Günaydın arkadaşlar. Bugün 19 Mayıs 2022. Uludağ'ın güneyinden Büyükdeliler Köyü'nün üstünden Kumruk Sırtı'ndan Uludağ zirve faaliyetimize başladık. Miço. Bir santim kadar kar yağmış. 2370 metredeyiz. Evet, Uludağ zirve faaliyetimiz 1490, son 60 metrelik bir irtifamız kaldı. 40-50 kilometre yolumuz. Yaklaşık 7-8 dakika sonra zirvede olacağız. Evet, saat 10.30 itibariyle Uludağ zirvedeyiz. Rakım 2543 metre.
Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. 15 arkadaş Uludağ Büyük Zirve'deyiz. Her milli bayramda olduğu gibi zirvedeyiz. Arkadaşlar, bu zirvede olmanın, bu bayramı için İstiklal Marşımızı okuyoruz hep bir ağızdan.
İstiklal Marşı için dikkat!
Başlıyoruz. Korkma.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapa milletimin istiklal.
Bravo! Bravo! Yumruk havaya! Yumruk havaya arkadaşlar.
Geç abi.
Akıllı çarpısı var sana.